Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır beklediğiniz Brawl Stars Brawl Pass videosu gelecek. Hadi Brawl Pass'ımızı açacağız, açacağız arkadaşlar. Ama açmadan önce size on saniye veriyorum. Lütfen bu videoya on like atın. on like atarsanız canınız sağ olsun. on like bana yeter zaten. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'ımızı açacağız. Uzun zamandır beklediğiniz Brawl Pass bitiyor. Hadi açalım. Savaş kutuları. Tabii ki önce Frank olmadan olmaz.
Okay, challenge accepted.
Okay, challenge set. Brawl Stars Frank Louis gizemini de izlemeyi unutmayın. Yani iyi bir video, kısa. Ona da on like bekliyorum. Daha fazla gelmesi için. Ne? Ya bir git ya. <laughs> Ben ona tıklamadım. Bir git. Hı. Dikkatli tıklayalım. Bütün ezik rolü eziklerim yanlışlıkla. Hayalim, hayali kostümün burgerli. Burgerli almadan olmaz. Uy uy. Bitti mi? Gelelim açacaklarımıza. Gel. Savaş kutuları. Bitin. Beklemek istemiyorum ya. Yoksa karakterim mi çıkacak? <laughs> Arkadaşlar savaş kutusundan Leon çıktı. Neyse devam ki. Dur, video kaydı mı? Tamam, yoksa boşuna çekmiş olurum. Arkadaşlar savaş kutusundan Leon çıktı arkadaşlar. Hadi devam. Savaş kutusundan Leon çıkartan bir tek benim. <coughs> Hadi.
Bu ne lan? altı yüz jetonumuz oldu. altı yüz mü lan? Doğru mu söyledim? Çok fazla oldu da. Savaş. Hiçbir şey çıkmadı. Savaş kutuları çok uğurlu. Baksanıza yani bir, bir karakter çıkmaz yani. Aa, rozet paketi unutmuşum be. Dur neler çıktığına baksaydım bari. Siz bakarsınız arkadaşlar neler çıktığına. Ben de video izleyip görürüm zaten. Tamam, devam. Ne çıktı lan yine? Tamam. Devam. Hmm, büyük kutu. <laughs> Aa, dur bitti mi? Savaş kutuları. Savaş kutuları bitti. Buradan başlayalım. Bu da değil bu. Ne oluyor ya? Of. Bu sefer değişik açayım yani. Mega kutular gibi gözüküyor. Geleceğimiz mega kutular. Geleceğimiz oldu mega kutular. Ne oldu? Yap. Oo böyle çıktı ona.
Come on, let me show you how it's done.
O belli çıktı oha. Oha belli çıktı oha.
Oha, Belle çıktı. Oha. Oha, Belle çıktı. Oha. Çok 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 şeyim ben şu an. Evet, az önce saçma bir şey çıktı arkadaşlar. Şöyle bir it çıktı. Elinde altın torbası olan bir it hırsız çıktı. Durun bekleyin. Belle Belle. Belle değil lan, bunun adını Bellek yapsalardı keşke. <laughs> Gelin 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 gelin. <laughs> Tövbe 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 tövbe. Şimdi Belle'ye it dedim. Onun üstüne bir tane daha it çıktı. Vallahi. Gelin diğerine geçelim. Belle dedik. İt dedik. Gerçekten it çıktı arkadaşlar. Sizi tebrik ediyorum. Ah! Elim kaydı. Büyük kutular iyiymiş. Çünkü çok büyükler. <laughs> Bizim pıtır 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 pıtır. Devam. Ben benim benim. Grom! Grom! Vallahi da Grom. Ah! Ah! Ah, ölüyorum, ölüyorum. Ah, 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 Grom çıktı. Bismillahirrahmanirrahim. Grom. Of, ölüyorum, ölüyorum ben. Ölüyorum ben. Bu hayal olmalı. Hmm. Fang Brawl Pass'ını alanlar hayattadır arkadaşlar. Görüşürüz, ben uyuyorum. Bugünkü video bu kadardı. Bay bay. Şaka yaptım tabii ki de. Biteceğini mi sandın? <laughs> Lol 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 lol. Ne büyük kutu sevdasıymış. Grom murom çıktı. Artık ana. Nereye gittim lan? Bitti mi? Yo, bitmemiş. <laughs> <laughs> Beleş. <laughs> Beleş karakter. Beleşçiyiz tabi. Zengin olduk. Arkadaşlarla birlikte zengin olduk. Sü, sü. Grom çıktı sü. Durun yazayım bari, Grom çıktı, bu çıktı, şu çıktı diye. Yazayım da çildirsinler. Çildirenler kim biliyor musun? Mega kutulara geçtik. En şanssız olduğum kutu mega kutudur her zaman. Siz de bunu biliyorsunuzdur zaten. En kötü mega kutudur arkadaşlar. Çünkü çıkan şeyler çok kötü. Büyük kutu açın, onun yerine daha iyidir. Evet arkadaşlar, devam devam. Neyse bu kadar karakter yeter zaten bize. Daha da karakter istemiyorum. Yeter. Gurum çıktı. Gurum çıktı, gurum. Oh, gurum nasıl çıkıyor lan? Allah Allah. Hala onu şaşıyorum ben şu an. Siz onu boş verin, gurum çıktı bana. Gurumun değerini bilin oğlum. Brawl Pass almanın faydaları. altı yaz altı. Bismillah. Mega kutuya hmm, yok. Kolonel Raf'ı da fulleyeyim. Brawl Stars. Supercell sen hayırdır? Supercell. Bir çıkartmadın oğlum karakter. Milyon çıksın. Puh, Allah. Utanmaz. Utanmaz. Durun bir şeyleri. Arkadaşlar ben burayı süpürüp geliyorum. Şimdiden not alın. kırk beş yirmi beş bin dokuz yüz on not alın, ben süpürüp geliyorum Brawl Pass. Tamam arkadaşlar, şunları da guruma vereyim. Bütün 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 şeyleri guruma veriyorum arkadaşlar. Neyse ben süpürmeye devam ediyorum.
Lan videoyu durdurmamışım. Ben geri... Neyse arkadaşlar, yirmi yedi bin dokuz yüz otuz beş yüz yirmi beş altı yüz elli bir. Tamam. Gurum. Şimdi bakın. İt çıktı. İt, it gerçekten iyidir arkadaşlar. O yüzden iti birazcık yükseltelim. İt benim gözümde iyidir. İti seviyorum. İtini altı seviye yapabilirim ama üç oldum. <laughs> Ağla.
You can run, but you can't hide.
Belle çok iyi karakter. O yüzden gel.
Bang. Mom never misses.
Başka da olmuyor zaten. Herkes bir dört oldu.
Thirst for aid.
Dur bas. Sen çok iyisin. Lu'yu yükselteceğim. Ama bekleyin bir. Önce bir gurum.
It was written on your forehead.
Gurum.
Less talking. Optimism is lack of information.
Aga be. Bir puan. Dur altı oldu değil mi?
I am not in my own plate.
Yes. O zaman geriye kalan Lu'yu yükseltmek. Yes. Artık çıkacak. on seviye Lu. Ne oldu lan? İlk seviye na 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 bla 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 bla. Kaynak topla, eşyalarını üret. Tamam. Tamam. We en iyisi. Kalkan en iyisini yapıyoruz. İkinci bölmeyi de açacağım. Hı. Sonra da bunu, dur bunu değil. Bunu şunu açacağım. Şimdi bunlar kaynak toplayınca kaynaklar nasıl toplanıyor? What the hell?
I am not in my own plate.
Hadi aldığımız karakterlerle ne? Yok lan. Frank'te yok öyle bir şey. Alalım. İlk önce arkadaşlar kötü.
Let's go.
İkisi de iyi ama Berli'yi deneyeceğim.
Glad you ain't my kid. Let me show you how it's done.
İlk önce Berle tek hesaplaşma. Hadi başlayalım.
Brawl Pass'ın almanın faydaları. Cillop gibi.
I'm shoulder to the holder.
Şimdi şöyle mi yapalım? Koyalım şuraya. Tabii durun. İnternet çekmeden biraz kana gideyim. Sorun yaşanır hep. Gelme lan.
Show some respect.
İyi. Bot he bunlar. Bot mu? Bot musunuz? Abi sen bot musun? Bot olsan böyle hareket etmezsin bir kere.
Ah, suck it up, Buttercup.
O yüzden gel. Çok iyi karakter. Hem Piper'dan iyi. Çok iyi karakter. Şurayı kırıyorum bak ha. Tamam.
Out of my way, Greenhorn.
Ölüyordum az kalsın. Hadi. Devam.
Where there's a will, there's a weld. I'm shoulder to the holder.
Belle'yi dendik. Colonel Ruffs'a gelelim. Ay it diyecektim buna. Devam ki. Böyle mi açıyoruz bunlar? Tamam. Kullanımını yapamıyorum. İyi karakter, bayağı iyi. Bu kadar şey çıkacağını düşünmedim. Of beleş. Dur lan, almadan yenelim lan. Zaten itler oynuyor. Ay botlar. Botlar ölmeyebiliyor. Üzgünüm ya. Ama bot gibi hareket ediyorlar. Gel lan. Ultimi dolduracağım. O kadar da gitmiyor ya. Ultimi dolduracağım, gel bir. Ultimi merak ediyorum. Ölme. Tamam ölmedi. Canı da olsun.
Alayım ben onu. Of çok iyi. Arkadaşlar çaktırmayın ama çok iyi karakter. İt dediğime üzgünüm. Komutan itim. Favorit. Nerede?
With one left hand. With one left. Must be careful.
Bir de bir de bir de bir de.
Must remember bring
Of bu ne?
I will show you where lobster spent.
Efsane.
I put you under my belt.
Ama oynamayı bilmediğim için arkadaşlar. Dur lütfen bir maç atayım. Bir maç. Lütfen bir maç. Tamam.
I go now.
Evet, devam ki. Çok kötü oynuyorum, çaktırmayın. Ama alışacağım.
Things exploding.
Küçük bir internet sorunu yaşandı arkadaşlar. Bekleyin. Şimdi çok iyi oynayacağım.
I am not in my own place. Remember the mission.
Back then we all had to suffer. Back then we all had to suffer.
Arkadaşlar internet çekmediği için oldu. Ben şu anda yukarıda bir odadayım ve sessiz olmam lazım. Devam. Durun bir yazayım. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a geldik ve Brawl Stars'ta sizlerle birlikte ne yaptığımızı gördünüz zaten. Brawl Stars'ta silip süpürdük Brawl Pass'ı. Çok iyi oynadık ve bitirdik. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten Grom karakteri şu anda aldığım buradaki en iyi karakter ama internet çekmediği için biraz yani kötü oynuyorum. Ama eve git eve gidince yani eve gidince orada internet çekiyor. Şu anda başka birindeyim. O yüzden böyle şeyler, hatalar oldu. Neyse, hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.